Hello canlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yanımda kim var?
Bulem.
Evet arkadaşlar, gel buraya.
İki gündür uğraştığımız bu dansı sonunda artık çekiyoruz.
Çekeceğiz.
Arkadaşlar sanırım bir elli falan denememiz olmuştur. <laughs> Çok heyecanlıyım bu arada.
Ben de.
Kısa bir özet geçilmesi gerekirse adım Bulem Nisa Aydın. Ee, kuzenimin kuzenim sözüm var mesela ilk videomuzda. Ee, o videolarda bakmadıysanız bu videodan sonra o videoda gidebilirsiniz.
Evet. Evet.
Ee, arkadaşlar ne yapacağımızı hemen söylüyorum.
Çok heyecanlıyız.
Manifest'in yeni amatör şarkısı varmış. Onu yapacağız.
Evet arkadaşlar.
İnşallah çok güzel olur.
İnşallah beğenirsiniz.
Ee, ve de ikimiz aynı kombini yaptık gibi bir şey oldu. Böyle siyah siyah giyindik.
Yani simsiyah.
O zaman bize bol şans, size iyi seyirler dileyerek.
Bu arada
O Ha evet.
abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Böyle de böylelikle yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz.
Diye haberdar olabilirsiniz. O zaman size iyi seyirler, bize iyi danslar.
O zaman lafı fazla uzatmadan hop geç.
So gel.
Like atın.
Manifest ya. Sanıyor ki herkes ona hayran. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra var. Sen önce başla anla. Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların. O aşk sandıkların gülmekten zor duruyor. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle.
Bu arada Arkadaşlar,
Bu arada Arkadaşlar kısa bir videoyu durduruyoruz.
önemli bir duyurumuz var.
Evet, biz arkadaşlar böyle otuz abone, kırk abone, elli abone ama şu an otuza çok yakınız. otuz olursak şey yapacağız. Böyle hediye videolar.
Sizlere özel videolar, daha çok daha videolar yapacağız. Ama hediye olarak geçerli ya da farklı bir video yapacağız sizler için.
Evet arkadaşlar.
Bu duyurumuz da önemli olduğu için tabii ki videonun ortasında durdurduk sizi.
Evet.
O zaman fazla vakit kaybetmeden hop.
Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sakın bakın otuz ve kırk olduğumuzda dediğim gibi özel videolarımız gelecek.
otuz olduğumuzda.
O zaman lafı fazla uzatmadan dansımıza geçelim.
Evet.
Hop gel.
Hop.
Oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf anla. Taktik, maktik, işler yok. Başta inandım bir kere yandım çok. İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutup buz eridi. Kurduğun tuzakla, düştüğün inatla yenildim bana atar. Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf anla.
Duyurumuzu lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Abone olmayı, tintine basmayı ve
Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
siz çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.